Araç muayene ücretleri hemen hemen herkesin muhatap olduğu bir şey. Basit bir meseleymiş gibi geliyor, aldı başını gidiyor. Bir araç muayenesi işlemi kısa bir işlem, bazen uzayabiliyor ama dört yüz yirmi lira. Emin olun özel hastanelere gittiğiniz zaman ödeyeceğiniz para da bunun biraz üzerinde. Hemen hemen buna denk. Bu nasıl bir işlem ya? Basit bir işlemden dolayı Türkiye'deki bütün araba sahiplerinden, o arabaların taksidini ödemekte zorlananlardan, hatta benzine, mazota para yetiştiremeyenlerden bir de siz dört yüz yirmi lira para alacaksınız. Yapmayın. Nerede bir fırsat bulsalar mutlaka oraya çullanmaya kalkıyor arkadaşlarımız. Onun için Ulaştırma Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen bu konuyu bir defa daha gözden geçirin. Bu sizi iflah etmez. dört yüz yirmi lirayla Türkiye kurtulmaz, ayağa kalkmaz. Ama dört yüz yirmi lirayı ödeyemeyen insanlar bundan ciddi manada zarar görürler. Başka tedbirlere ihtiyaç var. Başka adımlara ihtiyaç var. Bir numaralı mesele israftır. Hala israfta en ufacık bir adım atmadılar önlemek için. Yolsuzluklar hala devam ediyor. Siz bir ekonomiyi en basit meseleleri bile çözmek için adım atmazsanız düzeltemezsiniz.